Ve sırada yüz bin lira değerindeki sekizinci soru var Sude. Ve soru geliyor. Günümüzde hangi ikisi aynı kişidir? A. Kanada Kralı ve Avustralya Kralı. B. İsveç Kralı ve Norveç Kralı. C. Kamboçya Kralı ve Malezya Kralı. D. Belçika Kralı ve Hollanda Kralı.
Yani Avustralya İngiliz sömürgesinde olan bir yer. Kanada ise hmm, sanmıyorum böyle bir alakaları olduğunu.
Bilen sekseninci olsun. Hadi bakalım.
Olsun.
Ha?
<laughs> yetmiş dokuz yapalım. Bu bayağı iyi çünkü. Belçika ile Hollanda. Kamboçya, Malezya ile yakın.
Mantık yürütmeye çalışalım mı biraz?
Evet, düşünüyorum. Yakın mı değil mi onu biraz çıkartmaya çalıştım kafada. İsveç ve Norveç birlikte olabilir çünkü genel olarak e, Avrupa'nın kuzeyi hep böyle evlilikler babında iç içe geçmiş bir yer. Ama Belçika ve Hollanda da Avrupa'da hakeza ve yakınlarda. Ama genel olarak Avrupa'nın kuzeyi benim dediğime daha çok yatıyor. Çünkü güney taraflarında birazcık daha dağılma var. Ya B diyesim var açıkçası ama
İsveç ve Norveç.
evet. Telefon jokerimi kullanabilir miyim?
Tabii ki ne zaman istersen.
Tamam, o zaman kullanmak istiyorum.
Kullanalım mı?
Evet.
Peki jokerlerimizi görüyoruz hemen. Rüveyda Yaman, Gülce Ece Naz Yılmaz, Soner Özbay.
Ee, Rüveyda Yaman'ı arayabilir miyiz?
Kimi arayalım? Arkadaşlarımız hemen bağlanmaya çalışıyorlar. Rüveyda merhaba, Oktay Kaynarca ben. Milyoner yarışmasından arıyoruz seni. Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sude'nin sana ihtiyacı var çünkü bir soruda takıldı. Bilse bilse bunu Rüveyda bilir dedi. Şimdi ben otuz saniyeliğine soruyla birlikte Sude'yi seninle baş başa bırakıyorum ve süre başladı.
Tamam.
Rüvü, günümüzde hangi, günümüzde hangi ikisi aynı kişidir? Kanada Kralı ve Avustralya Kralı, İsveç Kralı ve Norveç Kralı, Kamboçya Kralı ve Malezya Kralı, Belçika Kralı ve Hollanda Kralı.
Ee, Bilmiyorum maalesef ama düşünüyorum. Bir dakika.
Canın sağ olsun, seni seviyorum.
Evet.
Bir de çift ce- cevap hakkımı kullanayım, ondan sonra olduğu kadar.
Peki.
B şıkkı İsveç Kralı ve Norveç Kralı son kararım. Başka ne olabilir? İçimden C gel- geliyor. Tamamen hissiyata binaen. Bunu bilemediğimde ne oluyor? beş bin mi alıyorum?
elli bin lirayla eve gidiyorsun.
Tamam. O zaman ben C şıkkı Kamboçya Kralı ve Malezya Kralı son kararım diyorum.
Diyorsun.
Çünkü diğer iki şık hakkında hiçbir fikrim yok.
Avustralya kralını biliyor musun kim?
Ha?
Avustralya kralı kim? Biliyor musun? Aynı zamanda nerenin kralı?
Kanada. Yeni Zelanda.
İngiltere. Charles. Yani Elizabeth'ten sonra.
Aa, Avustralya'nın kralı o değil mi?
Değil mi? Peki.
Tüh.
Aynı zamanda da Kanada'nın kralı olmuş oluyor.
Tüh.
Aman altmışıncı olsunlar.
Olsun. <laughs> Bir de kral olsunlar. Olsun.
Teşekkür ederiz, renk kattın.
Ben teşekkür ederim.
Seni elli bin lirayla gönderiyoruz. İyi akşamlar diliyorum.
Olur.
<laughs> Kendine iyi bak.
<laughs> Tanıştığıma çok memnun oldum. Hoşça kalın.